İntihar asla bir çözüm değildir. İntihar insanın kendisini öldürmesidir. İslam tüm canlılara hayat hakkı tanımış ve bu tanıdığı hayat hakkını haksız yere tecavüz edilmesini de yasaklamıştır. Bir insan diğer insanı öldürmesi nasıl haramsa, bir insan kendi hayatına kastetmesi de büyük bir haramdır. Hatta Allah'ın huzuruna katil olarak haşrolunmasına da sebep olur. Rabbimiz ayette biz insanlara taşıyamayacağı yükü yüklemedik buyuruyor. Bundan da anlıyoruz ki Müslümanın yükü ne kadar ağır olursa olsun o yükünü Allah'a emanet ederse yükü hafifler. Çünkü Müslümanın görevidir sıkıntılara göğüs germek. Müslüman sıkıntıların kendi imtihanının önemli bir parçası olduğunu unutmaz ve olgunlaşmanın, hatta Allah rızasını kazanmanın bu yoldan geçtiğini iyi bilir. Aksi takdirde her şey ızdırap olur ve o kendisini ve bilincini yavaş yavaş uyuşturmaya başlar. Uyuşan bir bilinç cinnet geçirmeye meyilli oluyor. Şeytanın oyunudur bu. Müslümanlar uyanık olması gerekiyor. Allah'ı sevmek, onu anmak ve sürekli şekilde verdiği nimetleri hatırlaması gerekiyor. Tarifi imkansız olan azaplara kendini atmaktansa dinimizin emrettiği gibi ümit var olmak, Allah'ı sevmek, ona dua etmek insanın kalbinin ve aklının selim olmasını sağlar. Ya sen?